Arkadaşlar, benimle inanılmaz deneyler yapmaya ve yeni bilgiler öğrenmeye hazır mısınız? Bugün yapacağımız deney... Hadi başlayalım. Karışmayan sular. Kılçık çok meraklı olduğu için boş zamanlarında hep bir şeyler dener. Gördüğüm kadarıyla şu anda da bir şeylerin peşinde. Ne işler karıştırıyorsun Kılçık? Hmm, demek sulu bir deney yapıyorsun. Çok güzel. Mavi renkli su ve kırmızı renkli su karışınca mor renk ortaya çıkıyor. Peki Kılçık, o zaman seni biraz şaşırtmamı ister misin? Sana bu iki farklı renkteki sıvının karışmadan bir arada durabileceğini söylersem, ha? <laughs> Şaşırdın değil mi? O zaman malzemeleri hazırla, hemen deneyelim. İhtiyacımız olan malzemeler: geniş bir kap, su, tuz, kaşık, bir parça karton, iki adet bardak ve kırmızı ve mavi renkte iki adet gıda boyası. Önce bardaklardan birini kabın içerisine koyalım ve içine iki kaşık tuz ekleyelim. Ardından bardağı suyla dolduralım. Elimizdeki kırmızı renkli gıda boyasını da ekleyerek karıştıralım. Sonra biraz daha su ekleyerek bardağı ağzına kadar dolduralım. Ardından diğer bardağı da yanına koyalım ve onu da suyla dolduralım. Bu bardağı tam doldurmasanız da olur. Bu sefer içine mavi renkte gıda boyası ekleyerek karıştıralım. Şimdi bardağın ağzına kartonumuzu koyarak kabın içinde ters çevirelim. Hava basıncı sayesinde suyumuz dökülmeyecektir. Diğer bardağımızın üstüne yavaşça yerleştirelim. Şimdi çok yavaş ve dikkatli bir şekilde aradaki kartonu çekelim. İşte gördün mü? Sıvılar bir arada duruyor fakat kesinlikle birbirleriyle karışmıyor. Bunun sebebi içine tuz eklediğimiz kırmızı renkli suyun mavi renkli sudan daha yoğun hale gelmesidir.
Bu sebeple daha ağır olan tuzlu su altta kalır ve üstteki su ile karışmaz. Tebrikler Kılçık. Renkli bir deneyi daha başarıyla tamamladık. İşte başarıyla tamamlanmış bir deney daha. Bir sonraki deneyimizi kaçırmamak için Balık T V'ye abone olmayı unutmayın. Öğrenmeye devam edelim. Hoşça kalın.